Hadi beraber yiyelim.
Hmm. Keti vallahi eline sağlık.
Ben var ya, bunu yiyince bir tane daha yiyeceğim. Hiç kimse kusura bakmasın. Çok güzel.
Yeter, çok yedim. Hadi bakalım, midene bir şeyler girdiyse artık ilaçlarımızı alalım. Olur mu?
Fatoş, şey, abimi gördün mü?
He, Selçuk Bey en son bahçedeydi ama.
Ne oldu Mina? Tamam.
Sen burada bekle, ben gidip bakayım.
Abi.
Ne oluyor kızım?
Abi Alanur annemi odaya kilitledi.
Ne?
Nasıl ya?
Bilmiyorum ama gelmen lazım, o manyak kadın bir şey yapabilir anneme. Gel.
Tamam dur kızım dur.
Gel.
Biliyor musun ilk zamanlar sana gıcık oluyordum. Ben anlamıyordum çünkü. Ziya gibi bir adamın senin gibi bir kadınla ne işi olduğunu anlamıyordum. Hırs yapıyordum kendi kendime. Yapmam dediğim bir sürü şeyi yaparmışım gibi geliyordu. Ama bir sınırım vardı tabii, yani senin gibi değil.
Kim söyledi bunu size?
Bunu konuşmuyoruz. Bunları konuştuk zaten. Şimdi ben konuşacağım, sen dinleyeceksin. Tamam? Sen yalnız bir kadınsın. Hiç arkadaşın, eşin, dostun yok. Bu evin içinde böyle tahta evin içinde kalmışsın. Orada dolanıp duruyorsun. O yüzden ben sana kızmıyorum. Ben sana sadece acıyorum. Normalde bu odaya girip boğazına sarılıp seni öldürmem gerekiyordu değil mi? Senin bana yapmaya çalıştığın gibi. Ama ben senin gibi değilim işte, bunu anlamıyorsun. Ben birini elimde tutmak için başkasının hayatına kastetmiyorum. O yüzden sana kızamıyorum ben. O yüzden acıyorum. Ben sana sadece acıyorum. O küçücük beyninle bu kadar büyük risk almak resmen cahillik. Bunun başka bir adı yok. Bir de anneliğinle övünüyorsun. Seni mi örnek alsın çocukların?
Anne iyi misin?
Mina abi sakin abicim.
Ya siz benim annemin içeride olduğundan emin misiniz?
Ya ne demek emin misiniz Beste? Gözümle gördüm diyorum.
Lütfen susun. Duymasınlar.
Neden benimle ilgili herkesin her şeyi duymaya hakkı var değil mi Seher Hanım? Bence otur bir düşün sen. Bana yapmadığın şey kalmadı. Benim hayatımı çaldın. Benim sevdiğim adamı çaldın. Bu çocukların evliliğini bitirmek için elinden geleni yaptın sen. E şimdi bir de bu yaptığın, bunları ailen duysa ne yapacaksın? Ha, nasıl tepki verecekler sana?
O Mina sana iyi misin diye soracak mı? Senin için endişelenecek mi? O öve öve bitiremediğin anneliğin sona ermeyecek mi?
Lütfen çocuklarıma bir şey söylemeyin.
Bana ve kızıma yaptıklarının cezasını çekeceksin. Öyle kolay değil o işler.
Anne ne oluyor?
Ne yapıyordunuz annemin odasında?
Ya uğraşmayın artık annemle. Odaya girip kapıyı kilitlemek nedir?
Annenizi çok seviyorsunuz değil mi? Tabii seversiniz, anneniz kim sevmez. Ona çok güveniyorsunuz. Asla yanlış yapmaz diyorsunuz. Peki ya annenizi tanımıyorsanız? Sizin anneniz Aslı'nın.
Baba artık bir şey demeyi düşünüyor musun?
Bakın Alanur Hanım. Bu size son uyarışım. Herhangi bir şekilde annemi rahatsız edip üzerseniz karşınıza beni bulursunuz. Gel anne.
Anne ne oluyor? Bir anlatır mısın?
Bir şey yok Beste. Yanlış anlaşılma diyelim.
Anne ne oluyor? Ne istiyor o kadın senden?
Bir şey yok kızım.
Nasıl bir şey yok anne? Bak bizden bir şey saklıyorsan.
Hiçbir şey saklamıyorum. Lütfen üzerime gelme oğlum. Canlarım. Benim sizden başka kimim var ki şu hayatta?
Alanur, Alanur ne oluyor? Yaşadığımız bunca şey yetmezmiş gibi bir de gidip Seher'le mi konuştun?
Bana yalan söyledin. Bana yalan söyledin sen. Benden niye sakladın? Bana geldin, boşanacağım dedin, her şey bitti dedin, boynuma sarıldın. Ben de sandım ki...
Alanur, bir sakin sakin anlatır mısın ne olduğunu?
Anlamam lazımdı, benim anlamam lazımdı. Beni seçtiğinde bunun altında bir şey olduğunu benim anlamam lazımdı.
Ne olduğunu anlamıyorum. Ben, ben neyi saklamışım?
Sen neden sustun? Karın beni zehirliyor, sen de susuyorsun. Her şeyi bile bile susuyorsun. Neden?
Ben susmadım.
Susuyorsun. Hala karını koruyorsun. O karının yanındaki adamı koruyorsun. Neden? Neden susuyorsun hala?